Girişimci yalnız mı gider yoksa bir ekip halinde mi ilerler? Bazıları ekip, bazıları yalnız. Şimdi ekip olanlar zaten ekip oldukları için görev paylaşıyorlar. Bir saatte atıyorum 5 saat iş çıkartıyorlar falan filan. Dolayısıyla ekip olmanın bariz avantajları var. O yüzden evet, girişimci ekip olmayı bilmelidir. Ama bir de bakıyoruz, ekip olmayan, yalnız başına giden girişimciler de var. Ve onlar da ileride tabii ki ekip oluyorlar ama tek başlarına da çok yol kat ediyorlar. Ve o zaman da şöyle oluyor. Ekip olamadım, ben o zaman tek başıma gideyim. İnsanlarla yapamıyorum, o zaman ben tek başıma yapmayı öğreneyim. Galiba o tek başına yaptığını zannettiğimiz kişiler de yalnız değiller. Onlar da tek başlarına değiller. Yakın bir geçmişte bunu bana bir arkadaşım fark ettirdi. Şimdi bir resmen ortakların vardır. Gerçekten hadi gel bu işi beraber yapalım dediğin. Bir de annen, baban, kardeşin, arkadaşın, kuzenin. Aslında devamlı böyle bu işi beraber yaptığın değil ama yine de sık sık diyalogta olduğun ve onlarla konuştuğun zaman da bir şekilde işin başında değiller ama yine de onlarla bir diyalog yakalayabiliyorsun. Öyle kişilerden bahsediyorum ki o kişilerle bir araya geldiğinde seni gündemden uzaklaştırmak yerine dikkatle ve ilgiyle senin yaptıklarını dinliyorlar. En azından olur olmaz, saçma olur, iyi olur fark etmez fikir öneriyorlar. Ve ne yapıyorlar biliyor musun? Seni orada tutuyorlar. Yalnız bile yol almaya çalışsanız bu gizli ortaklara ihtiyacınız var. Yaptığınız şeyi gerçekten ciddiyetle dinleyecek, bunun sohbetini yapacak, ara sıra o iş ne oldu diye soracak arkadaşlarınız, aileniz, anneniz, babanız, kardeşiniz var mı? Aslında o işi yapıyor olmasına, o işi anlıyor olması gerek yok. Ama sizin bu işi yapıyor olmanızdan sıkılmayan arkadaşlara, çevreye ihtiyacınız var. İki cümle anlattığınızda sonra konuyu başka yere çeken, ha iyiymiş bu arada ben de deyip sonraki tamamen gündemi kendi konusuna getiren, siz işinizin başındayken sizin yanınıza gelip sizi işinizden alıkoyan ya da bir şekilde yaptığınız işe öyle ya da böyle değer vermeyen bir çevre varsa gerçek ortakları boş verin, sizin gizli ortaklarınız bile yok. Ve gerçek ortağı olmayan ve gizli ortağı olmayan girişimcinin tek başına gitmesi mucize. O yüzden bunu bir sorgulayın. Benim hep öyle oldu yani. Benim kardeşim, benim arkadaşlarım ben sesli düşünürken orada sabırla katkı yapmaya çalıştılar. Ve en inanılmaz şeyleri o sohbetlerde bulduk. Mesela benim hani finansal olarak en yüksek başarıya ulaşan tasarımım yani Slider Plus adlı ürün mesela. O ürün bir grup mühendisin bir araya gelip tasarladığı bir ürün değil.
Benim iki kafadar arkadaşımla, onların sabrıyla 3. tur, 4. tur, 5. turda yaptığımız sohbette böyle bir şey lazım, böyle bir şey lazım derken onlar da ha evet böyle bir şey lazım hakikaten, nasıl çözeceksin ya, nasıl yapacaksın falan diye beni lafta tutmayı başarmaları sayesinde birdenbire çıkmış bir tasarım. O anda. Nasıl olacağını onlar da bilmiyor. Nasıl olacağını ben de bilmiyorum ama onlar konuya geri çekiyorlar. Arkadaşlar bizler yeter ki konudan çıkmayalım. Düşündükçe düşündükçe, örneklerle uğraştıkça, kafa yordukça çözeriz. Bizim tek engelimiz bizi konudan, merkezden sağa sola kaçıran, odağımızı dağıtan bir çevremiz varsa bizim tek engelimiz odur. Sizin yapacağınız şeye heyecan duyan arkadaşlarınız olsun. Ve eğer böyle arkadaşlarınız varsa da kıymetlerini bilin. Belki de bir girişimcinin en büyük hazinesi bu olabilir. Haftaya görüşürüz.